Başladı. Hemen video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? İçerik bulamadım. Yemin ederim içerik bulamadım.
Oğlum bu patron odasında ders yapacağım.
Yemin ederim ben içerik bulamamaya başladım. Arkadaşlar ben bugün
Bir.
hayır artık kanalı ve arkadaşıma veriyorum.
Evet kanalı. Evet arkadaş.
Arkadaşıma veriyorum. Sevgilime vermeyi düşündüm.
Evet sevgili.
Ama vermedim.
Nedenmiş o?
Onun için sevgili bana ne, Eymen'e vermek istiyordum ama vermedim.
Nedenmiş o salak?
Sana vereceğim.
Tamam.
Kanalı öğreteceğim ve sana vereceğim.
Tamam.
Ama kanalda şöyle bir kural var.
Nasıl bir...
Düzgün içerikler bunlar. Burada arkadaşlar içeriğimizde kanalımın kapanması adına, yani arkadaşıma verme halime ben kadar kanal diye bir kulüp açacağım. Kanal. Ne?
Şımarma, kadının odasında çocuğum bak, tamam mı?
Ama video çekiyorum.
Bir şeyini de dağıtma, kırma, elleme.
Arkadaşlar burada beni hiç yaratmaya hakkı. Video diye kulüp oluşturacağım. Video o.
Oluyor. Hadi ya boy.
Kanal yazıyorum.
Hadi oluyor.
O çok sevindi. Onun için orada dans ediyor.
Hadi zaman.
Evet arkadaşlar. Video kanalını oluşturduk.
Gorilla.
Bu kadar da videomuz.
Gorilla.
Kendinize bakın. Sağlıklı bakın. Görüşürüz.